Merhabalar, ben İzmir Özel Can Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Kliniğinden Doktor Selin Aksoy Toklu. Bugün sizlere genital siğillere ve rahim ağzı kanserine sebebiyet veren Human Papilloma virüs yani H P V virüsünden bahsedeceğim. H P V virüsü toplumda sık karşılaştığımız, numaralarla ifade edilen bir sürü çeşidi olan bulaşıcı bir hastalıktır. Genellikle cinsel yolla bulaşsa da daha düşük ihtimalle ortak alan kullanımı adını verdiğimiz ortak tuvaletlerden veya ortak eşya kullanımından da bulaşabilmektedir. Bunun yanı sıra düşük bir bağışıklık, e, sistemine sahip olmak, sigara kullanımı, çok eşlilik gibi faktörler de bulaşma riskini arttırmakta. E, H P V size bulaşmış olsa da aslında birçok kişide herhangi bir şikayete veya hastalığa sebebiyet vermemekte. Çünkü bağışıklık sistemini bunu baskılamakta ve yok etmektedir. H P V kadınlarda başlıca genital siğillere ve rahim ağzı kanserine sebebiyet vermekte. Genital siğiller dış genital bölgede kahverengi, deriden kabarık, karnabahar gibi pütürtüklü yapılardır. Bunlar zamanla çoğalabilir ve büyüyebilirler. Bunları yakma, dondurma veya medikal tedavilerle tedavi ediyoruz. Rahim ağzı kanseri ise sinsi gidişli bir hastalık. Erken tanı ile beraber bunun gidişatının önüne geçmek mümkün. Bu nedenle tarama testleri yapmaktayız. Pap smear adını verdiğimiz, aldığımız sürüntü örnekleriyle kanser öncüsü yapıların varlığını, H P V simiri ile de H P V varlığını ve çeşidini saptamaktayız. Bunların sonuçlarına göre de sizlerin tedavi ve bakım planlarını yapmaktayız. Peki H P V virüsünden korunmak mümkün mü? Evet, H P V'ye karşı koruyucu olan, toplumda en sık gördüğümüz ve en kanserojen riskli olan tipleri, aynı zamanda da genital siğillere karşı koruyan tipleri kapsayan bir aşı mevcut. Bunun yanı sıra tek eşli olmak, birliktelik esnasında kondom kullanımı, diyet ve egzersiz gibi bağışıklık sisteminizi güçlendirici olan durumlar tabii ki bulaş faktörlerini azaltmakta. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Eğer ki H P V'niz sizde mevcut ise bu siz kansersiniz ya da kanser olacaksınız anlamına gelmez. Lütfen aklınıza takılan sorular için bizimle iletişime geçin. Unutmayın, can varsa umut var.